Fenerbahçe taraftarı, nasılsınız? Yine büyük bir transfer gelişmesiyle karşınızdayız. Cristian Medina'nın durumu netleşiyor ve size tüm detayları anlatacağım. Masaya oturup bir kahve alın. Ama önce, tabii ki kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Fenerbahçe ile ilgili en son haberler, transferler ve gelişmeleri ilk siz öğrenmek için bizimle kalın. Şimdi, Medina hakkında sıcak gelişmelere göz atalım. Cristian Medina'ya Ocak ayında imza yolda. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği Cristian Medina, son anda transfer edilememişti. Ancak Fenerbahçe yönetimi ve Boca Juniors arasındaki görüşmeler durmadı. Hatta yirmi iki yaşındaki Arjantinli orta saha oyuncusu ile Ocak ayında imza atmak için söz kesildi. Boca Juniors ve Fenerbahçe arasında her şey yolunda, ancak bu süreçte Porto'nun devreye girdiğine dair söylentiler çıkmıştı. Porto iddiaları yalanlandı. Bu dedikodulara son noktayı Radio de Buenos Aires'in direktörü Martin Ribas koydu. Ribas, Rayospor'a verdiği röportajda Porto'nun Medina'ya herhangi bir teklifte bulunmadığını net bir şekilde ifade etti. Ribas, Ey Medina için şu anda Fenerbahçe tek başına ilerliyor, rakipsiz durumdalar. Eğer Fenerbahçe bu transferden vazgeçmezse, Medina Ocak ayında İstanbul'a gelecek. Oyuncu çoktan ikna oldu ve Mourinho ile çalışmak, onun için yeterince büyük bir motivasyon kaynağı dedi. Ödeme planı belli oldu. Transferin mali detaylarına da değinen Ribas, Boca Juniors ve Fenerbahçe'nin her konuda anlaştığını belirtti. Ödeme planı üzerinde mutabık kalındı. Boca Juniors, on milyon dolar peşin, beş milyon dolar taksitle alacak ve üç milyon dolarlık bonus da var. Ayrıca, Medina'nın sonraki satışından yüzde yirmi payda Boca Juniors'a verilecek. Transferde hiçbir pürüz kalmadı, tek eksik işin resmileşmesi şeklinde konuştu. Fenerbahçe taraftarı olarak bu transferle ilgili heyecanınızı hissediyoruz. Medina'nın sahada yaratacağı farkı şimdiden görebiliyoruz. Fenerbahçe'nin geleceği parlıyor. Bu haberleri ilk öğrenen siz olmak için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.